Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Robo90 ofisindeki emektar yazıcımız Ender 3 Pro'ya BL-touch montajı yapacağız. Biz her ne kadar bu videoda Ender 3 Pro'yu kullanıyor olsak da siz bu videodaki bilgileri hem Ender 3 Max hem de burada yok ama Ender 3 V2 cihazınız için de kullanabilirsiniz. Çünkü her 3 makinede 32 bitlik kart kullanıyor. Versiyon 4.2.2 ve versiyon 4.2.7 kartlarına bu videodaki şekilde BL-touch geliştirmesi yapabilirsiniz. Sadece videodaki yönlendirmelere dikkate almanız yeterli. Burada sadece Ender 3 Pro kullanıcıları için bir parantez açmam gerekiyor. Çünkü Ender 3 Pro ilk üretildiğinde içinde Ender 3'ün kartı vardı. Versiyon 1.1.4 böyle yeşil bir kart. 8 bitlik Atmega 128 mikro denetleyicisi var üzerinde. Eski ve kısır bir karttı. O karta doğrudan BL-touch bağlayamıyorsunuz. Bir ara aparatı ihtiyacınız var. Pin 27 board denen bir kart almanız gerekiyor. O kart sayesinde ekranın üzerindeki buzzer'ı iptal edip oradan BL-touch bağlamanız lazım. Ayrıca Arduino IDE üzerinde de kendi yazılımınızı bir daha güncellemeniz ve derlemeniz gerekiyor. Aksi halde BL Touch'ın kodları kartın içine sığmıyor. Bazı şeyleri silmeniz, fedakarlık etmeniz gerekiyor. Fakat bunlar dediğim gibi eski kartı kullanan kullanıcılar için. Eğer elinizde versiyon 4.2.2 olan 32 bitlik bir kart varsa rahatlıkla bu videoyu izleyerek kendi geliştirmenizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu uyarıyı yaptıktan sonra şu Ender 3 Max'i sahneden alalım. Bununkini ben herhalde 6-7 ay önce falan bağladım. Biraz sonra göstereceğim metotla sonsuz şekilde kullanıyoruz. Şimdi de devam edeceğiz. Burada bir de şuna dikkat etmem gerekiyor. Şuna dikkat çekmek istiyorum. Bu BL-touch ve BL-touch benzeri ürünlerde şöyle bir sorun var. Eğer aldığınız ürün ve referans aldığınız kaynak doğru değilse bunları ters bağlayarak, yanlış bağlayarak karta ve sensöre zarar verebilirsiniz. Çünkü bunlardaki pin dizilimleri ya da kabloların renklerindeki bazı değişimlerden dolayı kaynaktan kaynağa bunlar da farklılık gösterebiliyor. Cihaza zarar verebiliyorsunuz. Lütfen bağlantı yaparken bu konuya çok dikkat edin arkadaşlar. Cihazın üzerindeki bağlantılarla karta gireceği pinlerin doğru olmasına özen gösterin. Çünkü aksi halde doğrudan karta zarar verebiliyorsunuz. Biz bu videoda Robo90 mağazasından rahatlıkla temin edebileceğiniz klon bir BL-touch kullanıyor olacağız. Kendisini zaten diğer iki makinede uzun zamandır kullanıyorum. Hiçbir problem çıkmadı. Üstelik orijinal ürünlere göre 7'de 1 oranında daha ucuz. O yüzden biz bununla ilerliyoruz. Haberiniz olsun. Dilerseniz ufaktan başlayalım. Hem bu geliştirme bahanesiyle şu makineyi de bir temizlemiş oluruz. Bayağı da bir toz bağlamış bunu da. Keşke önceden temizleyip video açsaydık. Neyse, iyi seyirler. BL Touch'ı kullanmaya başlamak için yapmamız gereken 4 işlem var. Bunlar sırasıyla mekanik montaj, kablo bağlantısı, yazılım güncelleme ve kalibrasyon. Bu işlemlerin hepsi de eşit öneme sahip. Herhangi birisi doğru yapılmazsa diğerlerinin de bir önemi yok. Hatta karta, tabloya ya da sensöre zarar bile gelebilir. O yüzden dikkat.
Ha bu arada şu ufak notu da söyleyeyim. Benim makinemin üzerinde çift Z eksen ve metal dişi geliştirmeleri de var. Ben kendim bu işi öğrenmeye çalışırken böyle benim makine başka makine arasında farklılıklar gördüğümde bunu kafaya takıyordum. Bende neden yok? Acaba bu video benim için mi değil mi falan gibisinden diye. Eğer siz de benim gibi böyle takıntılı biriyseniz bir sorun yok, onu bilin. Şu anki yapacağımız BL-touch uygulamasının bu geliştirmeyle bir ilişkisi yok. Kaldı ki bunlar da birkaç hafta içinde kanala video olarak yüklenecek, haberiniz olsun. Neyse, hadi gelin başlayalım. Kullanacağımız BL-touch az önce de söylediğim gibi Robo90 üzerinden temin edebileceğiniz klon bir ürün. Antistatik paket de geliyor ve içerisinde montaj için gerekli olan her şey mevcut. BL Touch'ı ürettiğiniz parçaya tutturmanızı sağlayacak civata ve somunlarla beraber montajda kullanacağınız kablo da set içinden çıkıyor. Sette iki tane kablo var. Bunlardan kısa olanı Extruder üzerinde BL-touch portu olan cihazlar için kullanılırken uzun olan kablo anakarta kablo çekilmesi gereken makineler için. Biz uzunu kullanacağız. Ayrıca isterseniz kablo ucundaki konnektörü değiştirmek için gerekli olan konnektör ve terminal yine setin içinden çıkıyor ama bizim buna ihtiyacımız yok. İlk olarak BL Touch'ı Extruder'e bağlayacak bağlantı parçasını üretiyorum. Bunun için internette bulduğum bir dosyayı kullanacağım. Hem benim kullandığım parçanın hem de Ender 3 V2 ve Ender 3 Max cihazlarının montaj parçalarının linklerini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Baskıyı Robo90 marka turuncu renkli PLA Plus filamentle yapıyorum. Çünkü ilerleyen videolarda turuncu filamentle makineye çeşitli aksesuarlar üretmeye devam edeceğim. Ve turuncuyla siyah bence çok yakışıyor bu arada. Neyse. Benim kullandığım modelde iki varyasyon vardı. Bunlardan birisinin montaj hattı diğerinden daha kalın. Bu sayede BL-touch daha aşağı monte edilmiş oluyor. Bu gerçekten dikkat edilmesi gereken bir şey. Çünkü BL-touch Extruder'den daha yukarıya monte edilmeli ve BL Touch'ın iğnesiyle nozul arasında 2.3 mm ile 4.3 mm arasında bir boşluk olmalı. Bu durumu dikkate alarak kalın parçayı kullanmaya karar veriyorum. Extruder korumasının cıvatalarını söküp ürettiğim BL-touch montaj aparatını buraya aynı cıvatalarla sabitliyorum. Ardından kabloyu aparattaki boşluktan geçirip BL Touch'a bağlıyorum. Sonra BL Touch'ı yerine sabitliyorum. Bence siz de bu sıralamayla yapın. Aksi halde sonradan kabloyu takmak biraz zor olabilir. Montaj bittikten sonra benim BL Touch'ımla nozul arasındaki mesafe yaklaşık 3 mm kadar oldu. Yani mekanik montaj başarıyla bitti. Şimdi sırada kablo bağlantısı var. Kabloyu anakarta bağlamak için koruma sacını çıkartmak lazım. Önce sacın üst tarafındaki cıvatasını söküyorum ve makineye yatırıyorum. Daha sonra altındaki 3 cıvatayı söküyorum. Bu 3 cıvatadan biri daha uzun, yerlerini unutmayın o yüzden. Sonra da arkadaki fan bağlantısına zarar vermeden koruma sacını nazikçe yerinden alıyorum. Ardından ekrana giden kabloyu hafifçe yukarı kaldırıp kart üzerindeki BL-touch bağlantı portuna sensörden gelen kabloyu bağlıyorum. Bu aşamanın en önemli kısmı burası. Bağlantıyı tek seferde düzgün yapmanız lazım. Yanlış bağlantıda kalıcı zararlar verebilirsiniz. BL-touch üzerindeki pinlerle kart üzerindeki pinler ekranda gördüğünüz sırayla birbirine bağlanacak. Kablo renkleri değişebilir. Siz her zaman pin isimlerine odaklanın. Bu pinler bu konnektöre uygun olmadığı için bağlantıyı yaptıktan sonra sıcak silikonla bağlantıyı sabitliyorum.
Zaten makine açan siz de görmüşsünüzdür. Creality de her yere boyuna sıcak silikon basmış. O da öyle yapıyor işini yani. Olur da bir şeyler ters giderse izopropil alkolle silikonu yerinden söküp işlemi tekrarlayabilirsiniz. Sadece alkolü az kullanın ve kurumadan elektrik vermeyin yeter. Bağlantıyı yaptıktan sonra ana kablo çıkışından BL-touch kablosunu çıkarıyorum ve biraz daha korunaklı olsun diye elektrik bandıyla sarıyorum. Ardından koruma sacını tekrar kapatıyorum. Makine bundan sonra hayatına BL-Touch'la devam edeceği için Z ekseni sensörünü iptal edip komple çıkarıyorum. Son olarak makine çalışırken bir yere takılıp zarar görmesin diye ekstrüder tarafından itibaren BL-touch kablosunu cırt kelepçelerle teflon boruya sabitleyerek kablo montajını da bitiriyorum. Şimdi sırada yazılım güncelleme var. Bu en kolay işlem. Öncelikle yazılım yüklerken kullanacağım SD kartı FAT32 olarak formatlıyorum. Daha sonra Creality'nin yazılım listesinden Ender 3 Pro sekmesi altındaki anakart versiyon numarası 422 olan seçeneği indiriyorum. Siz de kendi makineniz için uygun olan yazılımı bu sayfadan bulabilirsiniz. Linkini açıklama kısmına bıraktım. İndirdiğim dosyayı RAR'dan çıkardıktan sonra içerisindeki Marlin 201 BL-Touch 112 versiyon numaralı klasörü buluyorum ve onun içerisindeki .bin uzantılı dosyayı SD kartın içerisine koyuyorum. Bu sırada SD kartın içerisinde başka herhangi bir dosya olmadığına dikkat edin. Daha sonra SD kartı makineme takıp yazıcıyı çalıştırıyorum. Biraz bekledikten sonra yazılım yüklemesi tamamlanıyor ve makine açılıyor. Artık menü içerisinde BL-touch seçeneğini görüyor olmanız lazım. Hatta dilerseniz BL-Touch'ı bu menüden test bile edebilirsiniz. Eğer bunu yapabiliyorsanız tebrikler. Bu aşamayı da tamamladınız. Şimdi sırada kalibrasyon var. Öncelikle hotend'i ısıtıp filamenti çıkarın. Hatta filamenti genelde bastığınız sıcaklıktan biraz daha fazla ısıtın ki nozul içinde kalan filament de iyice aksın ve yapacağımız hassas kalibrasyonu bozmasın. Ben de aynen böyle yapıyorum. Ve Z eksenini biraz yukarı kaldırıyorum. Isıyla beraber nozul içinden bir miktar filament daha çıkıyor. Onu alıp kalan artıkları da metal fırçayla temizliyorum. Ve makineye auto home yaptırıyorum. Auto home sonrası makina Z eksenini yukarıda bırakıyor. Ekseni kontrol ederek Z eksenini geri sıfıra indiriyorum. Daha sonra BL-touch ayarlarından Bed Leveling menüsüne, oradan da Probe Z Offset seçeneğine tıklıyorum. Ve sanki manuel kalibrasyon yaparmış gibi kağıtla nozulün tabloya değmesini kontrol ederek yavaş yavaş Z eksenini aşağı indirip offset değerini ayarlıyorum. Burada nozulün kağıda hafif hafif sürtmesi lazım. Eksi 1.1 değerinde benim istediğim ayar oluyor. Bu değer sizde farklılık gösterebilir, sorun değil. Daha sonra step motorları kapatıp makineye bildiğiniz dört köşeli kalibrasyon yapıyorum. Yine kural aynı. Kağıt nozulu hafifçe sürtecek. Bunu da yaptıktan sonra Level Bed seçeneğiyle makineye otomatik seviyelemesini nihayet yaptırıyorum. Ayarları kaydettikten sonra makine kullanmaya hazır. Şimdi de test zamanı. Test modelini dinlemeden önce Cura'dan ufak bir ekleme yapmamız lazım. Cura'da Ender 3 Pro'nun profil ayarlarına girerek başlangıç G kodlarına G29 satırını ekliyorum.
Bu satır her baskıdan önce makinenin BL-Touch'ta tabla seviyeleme yapmasını sağlayacak. Bu eklemeyi yaptıktan sonra tek katmanlık tablanın tamamını kaplayacak büyük bir model açıyorum. Bu model muhtemelen BL-Touch'ı test etmek için yapılabilecek en zor model. Çünkü sadece BL-touch değil, tabla kalibrasyonunun, tablo yüzeyinin kondisyonunun, eksen yataklarının ve filamentin de yeterince iyi olması lazım. Üstelik benim tablonun yüzeyi bayağı yıpranmış. Üzerinde çeşitli şişlikler ve Z eksenin hatalı ayarlamasından dolayı çiziklerle göçükler var. Yani bu model benim için daha da zor. Köşeli bir model olması da cabası. Fakat siz dilerseniz şu an ekranda gösterdiklerim gibi nispeten daha kolay test modelleriyle de BL Touch'ınızı sınayabilirsiniz. Bu tek katmanlık modeli dilimleyip SD karta atıyorum. Filamentin tabloya daha iyi tutunabilmesi için elimle dokunduğum yerlerdeki derimden geçen yağları temizlemem lazım. Bunu da yine izopropil alkol yapıyorum. Tabloya biraz alkol sıkıp güzelce bezle siliyorum. Bu aşamada hiçbir sprey, pirit ya da tutunmayı arttırmak için herhangi bir şey kullanmadığımı da belirtmek isterim. Ve baskıyı başlatıyorum. Baskı başladıktan sonra ortaya çıkan tüm menüsüne girerek baskıyı gözünüzle takip edip dilerseniz Z-Offset ayarını tekrar değiştirebilirsiniz. Her ne kadar kalibrasyon yapmış olsanız da bu aşamada filamentin çıkışını gözlemleyerek nozul fazla yüksekse eksi yöne çevirerek nozulu tabloya yaklaştırabilir ya da nozul tabloya çok yakın olduğu için filament çıkamıyorsa artı yöne çevirerek nozulu tablodan uzaklaştırabilirsiniz. Ben de bunu yapıyorum. Elimle de ufak ufak kontrol ettiğimde filamentin yapışmadığını görüp yavaş yavaş nozulu tabloya yaklaştırıyorum. Tam olarak istediğim sonucu alıp makineyi bu şekilde bırakıyorum. Bir saatin sonunda baskı bitiyor ve sonuç tek kelimeyle mükemmel. Tablo üzerindeki kabarcık olan kısımlar ve nozulun tabloda açtığı delik haricinde tüm yerler sorunsuz bir şekilde yapışmış ve resmen A4 kağıdı gibi bir şey çıkmış. Şunun sesine bir baksanıza.
Mükemmel bir kare. Köşeler de tam. <laughs> Arkadan elim gözüküyor. Samet. İtiraf etmek gerekirse bu sonuç beni de biraz şaşırttı. Çünkü ilk seferinde bu kadar iyi bir çıktı almayı beklemiyordum. Ben de bu şaşkınlığımdan dolayı zaten bir sürü story atarak bunu sürekli paylaştım Instagram'da. Ve baskı süresince de çamaşır makinesini izleyen çocuk gibi bunu izledim. Bence gerçekten tüm uğraş bu baskıya değdi yani. Umarım bu videoyla rahatlıkla kendi BL-touch'larınızı makinelerinize bağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Benzeri içerikler ve daha fazlası bu kanala yüklenmeye devam edecek. Belki abone olmayı ve zil bildirimini açmayı da düşünebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.